Şimdi arkadaşlar eş anlamlı kelimelerle hafıza oyunumuzu oynayacağız.
Evet, buraya eş anlamlı kelimelerin olduğu kartları koyduk. Şimdi arkadaşımız önce bu kartların üzerinde yazılı olan kelimeleri hafızasına kaydediyor. Mesela yemek kelimesinin eş anlamlısı ne?
Yemek, aş,
Aş. Yurt kelimesinin eş anlamlısı ne?
vatan,
Vatan. Yel kelimesinin eş anlamlısı ne?
rüzgar,
Rüzgar. Hediye kelimesinin eş anlamlısı ne? Armağan.
armağan,
Sonbahar kelimesinin eş anlamlısı ne?
güz,
Güz. Doktor kelimesinin eş anlamlısı ne? Hekim. Öğrenci kelimesinin eş anlamlısı ne? Talebe.
talebe,
Kafa kelimesinin eş anlamlısı ne?
baş.
Baş. Şimdi kartlarımızı çeviriyoruz. Şimdi arkadaşımız bulmaya çalışacak. Vatan, sonbahar. Bulamadı.
Hı. Dur bir dakika baba.
Evet, vatan, yurt.
Yurt. Şöyle göster.
Bunu kenara al diyoruz. Vatan kelimesinin eş anlamlısı ne? Yurt. Aş kelimesinin eş anlamlısı
Yemek.
yemek. Evet. Aş kelimesinin eş anlamlısı ama tek hamlede bulmaya çalışacaksın. Hepsine tek tek bakmayacaksın. Bulamadığını kapatıyorsun. Talebe. Talebenin eş anlamlısı neredeydi? Öğrenci. Evet, tek seferde bulmaya çalışacağız. Talebe, öğrenci. Rüzgar, yel. Tek seferde buluyor. Aferin. Öğretmen, baş. Bulamadık. Kapatıyoruz ikisini de. Kafa, baş. Evet, baş, kafa. Evet, devam edelim. Doktor, hekim.
Hekim.
Çok güzel. Doktor, hekim.
Öğretmen, sonbahar. Oldu mu? Olmadı. Evet. Güz, sonbahar.
Sonbahar.
Çok güzel. Güz, sonbahar. Öğretmen, muallim. Evet. Öğretmen, muallim.
Hediye, armağan.
Hediye, armağan. Şimdi ne yapıyoruz? Arkadaş.